Herkese merhaba. Bugün size dağ evinde yaşadığım bir probleme nasıl çözüm getirdiğimi göstermek istiyorum. Doğayla iç içe yaşamayı çok seviyorum. Bu yüzden burada bir evim var. Buranın atmosferi çok başka. İnsana çok iyi geliyor. Bu yüzden çoğu zamanımı burada geçirmek istiyorum. Her zamanki gibi güne bir kahveyle başlıyorum. Kahvemi içerek eşsiz manzaranın tadını çıkarıyorum. Burada şebeke elektriği olmadığı için birçok problemle karşılaşıyorum aslında. Evde aydınlatma sağlayamıyorum. Bazı teknolojik aletlerimde de şarj sıkıntısı yaşıyorum. Burada günler benim için uzun sürmüyor. Çoğu zaman şehrin yorgunluğundan çıkıp geldiğim için dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Daha önce aklıma gelmemiş bir projeyi rüyamda görüyorum ve hemen yola koyuluyorum. Güneş enerji sistemi için gereken malzemeleri almaya gidiyorum. Gerekli malzemeleri satın aldıktan sonra zaman kaybetmeden geri geliyorum. 20 wattlık bir güneş panelini çatıda ışığa en uygun yere yerleştiriyorum. 12 volt 12 amperlik iki aküyü birbirine paralel bir şekilde bağlayarak şarj cihazına iletiyorum. Kabloların artı eksi kutuplarını kontrol ederek şarj cihazındaki uygun yerlere bağlıyorum. Şarj cihazı üzerinden anlık durumu takip edebilir, akülere gönderilecek voltajı, ışıklara gönderilecek voltajı ve akü çeşidini belirleyebiliriz. Aydınlatma amacıyla 12 voltluk şerit ledler döşedim. Bu şerit ledleri açma kapama anahtarı ile kontrol edebiliyorum. Böylece güneş panellerinden gelen enerji şarj cihazı yardımıyla akülerde depolanıyor. Bu sayede aydınlatma problemime bir çözüm getirmiş oluyorum.